Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farm Life'a hoş geldiniz. Farm Life güzel bir oyun. Ben sevdim tabii ki de. Burada tavuklarımızı besleyebiliyoruz, ineklerimizi besleyebiliyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Tabii ki de biraz FPS düşüşü var herhalde arkadaşlar. O yüzden biraz grafiği düşürelim. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken buğday ek, biç, sat. Satma yerimiz burada arkadaşlar. Görüyorsunuz sell yeri. 2'ye basalım, hemen bunları sulayalım arkadaşlar. Bu sağ altta ne kadar şey olduğu gözüküyor zaten arkadaşlar. Ne kadar su olduğu gözüküyor. Deriye gidip hemen suyumuzu böyle tıklayarak yapılıyormuş. Ben de içine girerek yapılıyor zannetmiştim. Üstüne gidince mi oluyor acaba? Deneyelim. Yo, ha basınca tamam. Şimdi bunları satıyoruz böyle. Güzel. Kaç paramız oldu? 67. Severiz. Hemen Q'ya basalım. Ve buradan 67 olmuşken hemen birkaç tane soğancık alalım. Ve bunları da ekelim tabii ki de arkadaşlar. Soğan güzel para verir diye düşünüyorum. İnşallah da güzel para vereceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bunlar büyüse keşke güzel olur. Şimdi o zaman bunlar büyüyene kadar da biraz biz gezelim tabii ki de etrafı. Görüyorsunuz bura e-posta yerimiz. <laughs> E-posta dediğim yani posta gelen yerimiz. Ağaçları falan kesebiliyor muyuz onu tam bilmiyorum ama arkadaşlar bunun serisi gelecek tabii ki de. Merak etmeyin. 2 gündür video atamıyorum. Yani talihsiz oldu diyelim arkadaşlar. Buraya geldim ve bir tane çilek aldım. Yiyebiliyor muyuz peki? Yiyemiyoruz. Açlık durumumuz zaten yok. Güzel olmuş. Tekrardan yerimize gidelim. Hızlıca shift'e basarak hızlıca gidelim. Mantar alabiliyor muyuz? Aa, mantar da alabiliyoruz. Peki bunları satabiliyor muyuz? Çimen. Aa, tohum çıktı. Aa. Şimdi bunları da satabiliyorsak güzel olur. Aa, sattık. İlginç. Bunu da satalım o zaman arkadaşlar. Hemen bunları da alalım ve bunları da satmaya götürelim. Hızlıca satalım. Bir tane burada zaten soğanımız varmış arkadaşlar. Hemen Q'ya basalım. Çok seri ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Güzel oynamak için. Yani bunun serisi olacağından dolayı arkadaşlar. Günde zaten birkaç tane video atıyorum arkadaşlar. 2 tane falan video atıyorum. Yani İki tane video bence yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama size bağlı arkadaşlar. Doors da tabii ki de gelecek. Yakın zamanda Doors da gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden arkadaşlar. Soğanlarımız da burada büyüyor, görüyorsunuz ki. Büyüdükten sonra zaten kıvılcım çıkıyor. Oo, burada Robux'lu şeylerimiz varmış. Bu iki bu arada yani sulama şeyi çok az. Yani çok hızlı gidiyor. Peki alış yerimize bakalım. Neler alabiliyormuşuz onlara bakalım. Small Egg 1000 gold. Oha. Large Egg 10.000 gold. Ev falan varmış arkadaşlar. 26.000 gold. Yani bunun serisi en fazla bayağı bir sürer herhalde. Çünkü <laughs> görüyorsunuz 200, yani 2000 gold, 125 volt diyor. Ağaç satabiliyoruz herhalde, bakayım. Aynen, gördüğünüz üzere arkadaşlar ağaç da satabiliyoruz. Neden derseniz balta var. Baltayla ne yapacağız? Yani sadece odun kesmekle mi ilgileneceğiz? Bu arada şeylerimizi de topladık. Soğanlarımız da oldu. Yetişti. Hemen bunları da satalım. Buradan hemen ne alsak? Bir tane bundan alabiliyorsak alalım. Bir tane daha alabiliyorsak alamadık. Yapacak bir şey yok. Bir tane bal kabağımızı ekelim o zaman. Bir tane de suladık mı? Okey. Hemen tekrardan buraya bakabiliriz. Güzel şeyler var. Ha. Bu bana çok lazım. Hatta bu da lazım. Neden derseniz bu otomatik suluyor. Bunu biz kendimiz suluyoruz. Yani bu otomatik sulaması bence daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de 2 like gelirse öbür videoda yarından hemen atarım arkadaşlar. 2 like gelmezse yarın zaten Doors çekmeyi düşünüyordum. Yarın da Doors çekmeyi çekerim herhalde. Doors çekmeyi çekerim herhalde. Çok güzel. Ha bakın burada da güzel şeylerimiz varmış. 600 Robux'a VIP alabiliyormuşuz. Bence gerek yok. Bu seri olacağından dolayı yani biz kendimiz böyle büyütelim istiyorum arkadaşlar. 73 şeyimiz varmış bu arada. 100 yapıp acaba bir tane olta mı alsak diye düşünüyorum da. Bu balkabak arkadaşımız büyüyene kadar biz de tabii ki de gezelim o zaman. Ha, bunun suyunu dolduralım. Belki lazım olur. Ha, burada samanlarımız varmış. Buradaki alanları, yani buradaki ağaçları falan kırabiliyorsak kötü olur diye düşünüyorum. Çünkü böyle havası daha güzel duruyor. Yani burada odunlar var. Burada keşke bunlar burada olmasaydı. Bunlara baktıkça alasım geliyor ama alamıyorum.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki de bunları kıracağız herhalde. Çünkü buraya da tarla yapacağımızdan dolayı inşallah da kırabileceğiz diye düşünüyorum. Ama kırılmazsa sıkıntı olur kardeşim. Çok sıkıntı olur. Oo, bal kabağı küçük küçük büyümeye başlamış. Evimize girebiliyor muyuz? Evimize girebiliyorsak güzel olur. Bura garaj herhalde. Buraya nasıl araba sığacak onu bilemem ama evimize girelim. Oo, evi dekorasyonda yapabiliyoruz herhalde. Build B'ye tıklayalım diyor. Ha, burada itemimiz yok diyor arkadaşlar. Yani daha başladığımız seride hiçbir itemimiz yok zaten. Kıvılcım çıkmaya başladı. Hemen bunu alıp ve satarsak kaç TL verdi? Uy, 300 TL civarı bir şey verdi arkadaşlar. Hemen bir tane daha almak istiyorum. Aa, yağmur yağdı. Bu bizim işimize gelir arkadaşlar. Hemen biraz bundan alacağım. Bundan alabiliyorsam bundan, bundan alabiliyorsam bundan alacaktım. Çünkü bizim sulamamıza gerek kalmadı. Yağmur kendisi zaten sulayacak arkadaşlar. O yüzden yani bazı şeyler aldım. Bunlar hızlıca büyürse çok güzel olur. Çünkü bizim sulamamıza gerek kalmadı diye düşünüyorum. Ama yağmur bu kadar da olmaz ki. 2 dakika bile sürmedi ya. Çok ilginç. Ah. Acaba ben şu anda bunu düşünüyorum. Tatil zamanı falan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çarşamba günü bundan ikinci bölümü gelir. Sonra bir de cumartesi günü gelir. Yani en fazla iki gün iki gün böyle gideriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çarşamba atarım bu video. Yani serili çekeceğimden dolayı bundan çekerim. Bir de cumartesi çekerim arkadaşlar. Yani iki gün iki gün çekerim diye düşünüyorum. Soğanlarımız büyüdü. Hemen bunları toplayalım o zaman. Hemen bunları da satarsak güzel olur. Oo, güzel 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 para veriyor. Havucumuz da büyüdü. Hemen havucumuzu da satarsak güzel olur. Bunları da sulayalım. Yani boş durmasınlar. Hemen E'ye basmıyoruz. Q'ya basıyoruz. Buradan ne alsak? Burayı full soğan yapmak istiyorum. Soğan yaparsak güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki de suladık. Yani yağmur suladı. Ama biz de yani öbür ektiğimiz ekinleri biçtiğimizden dolayı onların suları bitti. Tekrardan suladık. Hiç sıkıntı değil. Tekrardan sularız tabii ki de. Hemen bu suyu da dolduralım. 3000 gold'u almayı düşünüyorum arkadaşlar yakın zamanda. Çünkü böyle olacak gibi değil. İkide bir suyu doldurmaya gidiyoruz. Ama sağ olsun yağmur bizim işimizi kolaylaştırdı.
Teşekkürler diyoruz. Hemen bal kabağımızı alıp satıyoruz ve 280 bilmem kaç oldu. Hemen tekrardan bal kabağı ekelim. Bir tane de sularsak güzel olur. Ve arkadaşımız geldi. Herhalde İngiliz arkadaşımız. Yani öyle diye düşünüyorum. Yeni başladığımızdan dolayı arkadaşlar bazı kişiler